Evet dostlarım, yeni video ile karşınızdayız. Öncelikle videomuzu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın. Size şimdi çok büyük bir hayvan göstereceğim. Bu sefer Pitbull'un dışına çıkacağız. Bir kangal video çekeceğiz. Yaklaşmakta da tedirginlik gösteriyoruz. Köpek şu an on aylık, kendisi tam bir dev. Bir de bacağında bir sakatlık olduğu halde şu anda köpek gayet büyük. Gel. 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 Gel buraya. Gel oğlum. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Görüyor musunuz? Yaklaş biraz. Gel. Aslan oğlum benim. Kafaya bak kafaya. Kaldırabilir miyim? <laughs> Baksana. Kalkacağım mı ayağa? Ha? Aslan oğlum benim. Ey maşallah. Ferhat abi kaç santim bu? Ferhat abi yok. doksan santim. Kalkar mı? <laughs> Korkuyorum şu an. Ha? Sen bir aslan mısın? Havaya kaldırayım mı seni? Ha? Koca olan.
Kaldır kaldır.
Gel. Ver hadi. Durmuyor ki. Ha, arka ayağında sıkıntı var ya, bu kalkmıyor. Aslan oğlum hadi gel. Gel. Ulan Fındık Reis. Şöyle görüyor musun taşı ne yapıyor? Bak bak bak. Bak. Taş mı istiyorsun? Ne istiyorsun sen? Koş. Şuna baksana ya. Yemin ediyorum dev gibi bir köpek. Bir de daha on aylık. Dişlere bak Adem, yaklaş. Dişlere bak. Gözüktü mü? Sen ne istiyorsun? Heh. Roadrunner.
Büyük küçük yapalım. <laughs>
Büyük küçük. Küçük büyük. Bu da Fındıkzade. Kendisi kısır. O yüzden hiç rahat durmuyor. Kulaklara bak. Bütün her şey sataşıyor. He? Koca ayı. Oğlum. Seni nasıl kaldıracağız havaya? Kaldıramıyoruz. Yatıyor. Dur şimdi sen de. <laughs> Gel. Nerede o? Tutuyor mu bunun arkaya şu an?
Bana kedilere.
Böyle arkaya tutuyor mu?
Ha, bazen işte Gel gel kral.
Kaldırabilecek misin?
Kral. Gel. Gel buraya.
Gel.
Gel. Gel oğlum. Gel. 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 Gel.
Hop. Yaklaş. Şuna bak. Ama dik durmuyor. Bir dik dursa kaldır kafayı.
Gel gel.
Ağırlığından durmuyor ki hayvan. Gel gel, kendi kalktı gel. Gel, gel. Benim aynı boyda ha. Dur bir daha kalksın şimdi. Bak şimdi kalksın. Görüyor musun? Aynı boyda. Şuna bak ya.
Aha bütün reisler geldi. Ortalık karıştı evet. Pınçırlar mınçırlar.
Tamam on üç aylık olsun. Görüşürüz. Hadi görüşürüz abi.
Bak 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 bak. Oğlum manyağa bak, ayağını ısırıyor.
Saldırıyor. He.
Tutsa tek lokmada yiyecek onu.
Lan bıraksana ayağını.
Evet Ferhat abi çok hayırsever. Bütün böyle şşt, yaralı ceylanları topluyor, burada tedavi ediyor hayrına. Adam gibi adam. Orada dua edin biraz. Bak bak. Şuna bak sen. <laughs>
Sus.
Sen niye korkuyorsun?
Sen, sen gelip arkadan saldırıyorsun ha.
Kim? Bu mu?
Oo, arkadan gelip bana saldırıyor.
Ha ya bak şimdi bak. Kıskanıyor, acayip kıskanç ya. Gel. Ne yapıyor orada? Ne oluyor lan? Aha, aha fındıklar birbirine girdi.
Şşş, hayır. Bu ne? Nerede fare? Nerede? Nerede?
Kaşındı ama köpek ne yapsın ya?
En son
Tükendi artık. Tutsa tek lokmada yiyecek onu. Bak nasıl bakıyor.
<laughs> hala kurtulmak ya.
Abi cidden tek lokmada yer ha.
Yesin artık, kurtulayım şundan ya. Yesin ya artık, kurtulayım ya. Şuraya bak.
Ulan hem burada ekmek yiyorsun hem hainlik yapıyorsun. Sana şunu.
Gözü onda.
Niye öyle yapıyor acaba?
Niye biliyor musun? Bunun dişisi abi bu. Kızandaydı, buna vermedi, gitti bunun üzerine, buna köküyordu. Erkek erkek diyordu.
Allah Allah.
Bu da uyuz oluyordu, <laughs> ona uyuz oldu.
Sana. O ayağı düzelir mi onun acaba?
Ay hiç basamıyordu ayağa ya. Ayak hep böyle havada geziyordu. Şimdi şimdi basmaya başladı.
Evet, burada yaralı köpeklerin hepsini alıp tedavi ediyoruz. Hayrına. Hayvanseverlerden bağış bekliyoruz. Büyük bağışlar. <laughs> Gönderin gönderin. He, sen hep ortalığı karıştırıyorsun. Fındık az önce taşla oynuyordu var ya. Bak bak. Alıyor havaya atıyor. Bak gördün mü?
At diyor, fırlat diyor.
Roadrunner getir. Bak bak bak. Ne bulsan getir. Ver. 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 Aha. Kapışın kapışın. Birbirinizi yiyin. Öldürün. Parçalayın. Fındıklar. Aha aha karıştı ortalık.
At diyor, at at at.
Fındıkzadeler birbirine girdi.
Nesi?
Kaçmak yok mu ya? Nasıl kovalıyorlar birbirini? Bu herhalde burada bu şampiyon bu.
Hmm.
Hiçbirine şey yapmıyor, göz kondurmuyor.
Başına başına.
Evet, bunun da ayağı basmıyordu. Onu da iyileştirdi kendisi sağ olsun. Burada da Sibirya kurdu. Bu yavrular da sokakta kalmış. Bunların da hepsini alıp baktı. Şöyle göstereyim ben size. Evet, bu Danoan'da gözleri doğuştan kör. Orada ayağı kırılmıştı. Alıp tedavi etti. Allah razı olsun. Köpeğe bakıyor. Şu anda görmüyor bu köpek mesela. İşte hayvan sevgisi insanda oldu mu hep böyle oluyor. Değil mi? He? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Değil mi kızım? Gözleri görmüyor garibim. Evet. Bu çok da sakat ya. Bu Doberman'ı da sokağa atmışlardı buradaki. Binadakiler. Görmediği için saldırıyor. Köpeklere bakın. Sokağa atmayın. Hayvanlara sahip çıkın. Değil mi? Değil mi? Görüyorsunuz. Yavruları görüyor musunuz? Evet, bu garibi de doğurduktan sonra sokağa atmışlar. Ona da burada bir yer ayırmışlar. Evet, bunlar da güvercinlerimiz. Şey Ver. Ver. Hadi. O reis. İşi gücü oyun oynamak. Gel. Gel. Getir. Getir. Kameraman ne oldu? <laughs> Kaçmaya mı çalışıyorsun?
Hayır.
Evet. Bütün İstanbul, bütün memleketi buraya toplamış. Bak bunlar da tedavilerini oldular. Şunu şöyle yakından gösterelim. Kızım. Çiko. Gözlere bak gözlere. Sen oğlum. Kendisi Doberman. Hala tuvaletini yapmaya çalışıyor. Ne? Ne oldu? Sistemi mi bozdun? Sarı olmuşsun. Koca ayı. Jack.
Jack Russell.
Gel. Getir. Getir. Getir kızım. Bak bak nasıl fırlıyor. Fındık. Hiç yerinde durmuyor ya.